Vaktiyle bir kıvılcımımla tutuşan yüreği soğutursan kendinden bir kere, sonra değil ateş, cehennem olup gelsen nafile.
Eğer bir kadın bir erkek için sabahtan akşamlara kadar gözyaşı döküyorsa onu gerçekten çok sevmiş demektir.
Lakin bir adam bir kadın için ağlıyorsa asla onun gibi başka birini sevemeyecektir.
Eskisi gibi öfkelenmiyorum, üzülmüyorum. Geçmişte bazı şeyleri nasıl ki mecburiyetten oluruna bıraktıysak, şimdi de her şeyi olacağına bırakıyorum. Bir gün herkes ektiğini biçecek. Ben buna inanıyorum.
Ben sevabıyla günahıyla sadece sevdim seni. Ama şunu bil. Sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin.
Ben bütün bu olanları anlayamıyorum. Ya ben hocam bu dünyayı, bu dünyadaki insanları affetmiyorum hocam. Affetmiyorum, ben bütün bunları içime sindiremiyorum. Bu kadar hainlik, bu kadar kötülük fazla hocam. Böyle dünyanın alametine tüküreyim, cinsine, cibiliyetine.
Alnıma yazılmış bu karaya.
Kırılmış bir gurur açık bir yara gibidir. Ne değerse değsin acıtır, incitir.
Eğer yollar bir gün birleşecekse, kısmetinde varsa birleşir. Dünya çok küçük çocuk. Hem de çok.
Beni bu hale sen getirdin. Ben bu hale böyle gelmedim.
Eskiden gene bir umudum vardı. Hani en zor zamanlarda bile hayalini kurardın, yatardın.
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin. Meğer senin kalbin duvardan bile katıymış.
Hayattan ne öğrendim biliyor musun? Bugüne kadar çektiğim acılar, karşılaştığım engeller, meğerse beni ben yapan şeylermiş. Bazen akışına bırakmak gerekir.
Ciğerimi parçaladı bu adam, ciğerimi.
Başta bana bütün kainatı kucaklayabilirmişim gibi hissettiren bu sevda bir an geldi ve bana kederden başka bir şey bırakmadı.
Sen sevdiğin birinin sesini unutmak ne demek bilir misin?
Ben sana dermansız ders söyleyeyim mi arkadaş? Bir ölüm, bir ayrılık. Hayatta her şeyin çaresi var ama ölümle ayrılığın yok. Hele de ölen sen değilsen. Ayrılığı sen seçmediysen.
Bence aşk bir kadına ya da bir erkeğe harcanamayacak kadar özel bir duygu.
İlahi aşka mı inanıyorsun yani?
Bayan, aşk zaten ilahidir. Başka türü yoktur ki. İnsana ait değildir yani.
Unuttum. Sonra hep hatırladım ama. İnsan unuttuğunu hatırlayınca unuttum sandığı hep geri dönüyor.
Biraz şeyi anladım. İnsanın sevilebilmesi için kendisi gibi olmaması gerekiyormuş. Sevilebilmek için herkes gibi olmak gerekiyormuş.
Biliyorum seni kaybettim. Hem de bu ilk değil.
Ellere kaldım, güvenim yok kimselere. Kalbimi koydum.
Bu kadar yakınımdasın.
Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay vay.
Ve sana dokunamıyorum. Nefesini hissediyorum ama dokunamıyorum.
Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay.
Yani bu sence hangimiz için daha zor?
Gelmesin Azrail, zahmet etmesin.
Ne bileyim. Ben bu kadar, bütün bunları bu kadar hak edecek ne yaptım?
Söyledim ben zaten ölmüşüm vay. Öyle bir sevdaya.
Bir yerde okumuştum. İnsanlar toprak kokusunu çok severmiş. Çünkü içinde sevdiklerin vardır.
Bir şey var mı söyleyecek? Bir şey kaldı mı? Kalmadı. Geri gelecek mi? Gelmeyecek. Neden geri gelmeyecek biliyor musun? Çünkü son sözü ölüm söyler kardeş.
Ben karanlığım. O alabildiğine aydınlık. Benim karanlığım yutar onu yani. Ben onu kirletirim. Çünkü siyah her zaman beyazı yutar. O temiz işte oğlum. Kıyılamayacak kadar temiz.
Burası mezar gibi biliyorum. Ben de ölü gibiyim. Ben de nefes alamıyorum bu evde. Cehennem gibi biliyorum. Cehennem acı çektiğimiz yer değil. Kimsenin acı çektiğimizi bilmediği yerdir.
Karşımda hayattan bıkmış, adeta ölmek için yalvaran birini gördüm. Yardım için elimi uzattım ama elim aynaya çarptı.
Yalan o çok yalandı, ben hep ona inandım, sever belki diyerek anca kendimi
Hani bana demiştin ya bir daha yer altına inmek istemiyorum diye. Sensiz yeryüzü yeraltı bana. Senin karanlık dediğin güneş benim için.
Bazı şeylerin fiyatı yok. Benim hayallerimin bir bedeli var ama fiyatı yok. Paran sende kalsın kızım. Bir şeyler gerçekleşir, gerçekleşmez. Ama en azından ben bunu biliyor olurum. Ben bunu görüyor olurum, ben bunu yaşıyor olurum. Üzüleceksem de ben üzülürüm ben. Bunların hepsini ben tek başıma yaşayacağım.
Ben hayatımda yeni birini istemiyorum. Ben ilk defa tek başıma olmak istiyorum. Yani birinin beni tamamlamasına ihtiyacım yok. Ben kendimle mutluyum.
Niye?
Öyle bir sevdaya düşmüşüm Şöyle ki ben buna dönmüşüm vay.
Ben bunu hak edecek ne yaptım? 5 yıl boyunca seni düşünmeden geçirdiğim tek bir günüm olmadı.
Gelmesin Azrail, zahmet etmesin.
Niye? Cevap ver, niye?
Ben zaten ölmüşüm vay. Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay.
Sen bana değer verdin mi? Benim senin için yaptıklarıma sen değer verdin mi? Ya senin için yaptığım fedakarlıkları hiç mi görmedin?
Diyelim ki resimlerimi yaktın. Diyelim ki aşk mesajlarımı sildin. Adımı da kara kaplıya yazdın ama anıları nasıl unutacaksın?